Olmadı aşkım, bir büyüğünü ver.
Ay tamam, hemen veriyoruz. Bir büyüğü geliyor. Geldi, al.
Evet. Ay, olmadı aşkım, bir küçüğünü ver.
Ee, bir küçüğünü alabilir miyiz?
Şu modeli vereyim ben.
Ee, aha, bir küçüğü müthiş olur.
Ay, olmadı aşkım, ikisinin arası bir şey ver.
Ee, ikisinin arası bir şey var mı? Var. Olmaz mı? Al ikisinin arası bir şey.
Ha, oldu aşkım, bir öpücük ver.
Ay! Oldu.
Abi bunu deneyelim.
Kabin.
Kabine gerek yok ya kanka, tut.
Evet, hazır mısınız?
Hazırız. Evet, hazırız.
Geliyorum.
Aşkım olay.
Nasıl? Yani bence elbisenin vücudunuzu sarışı sizi frapan göstermiş. Frapan?
Ee, aşkım çok iyi diyor.
Ayrıca elbisenin detayları size sofistike bir hava katmış. Sofistike?
Aşkım çok iyi diyor.
Ve e, elbisenin rengi teninizin kavrukluğunu ortaya çıkarmış. Kavruk?
Aşkım çok iyi diyor.
Ay sen de beni mi yiyorsun ya? Aa, biliyorum kavruğun ne demek olduğunu. Ben kumralım yani.
Pardon?
Ne oldu? Koyu, koyu kumralım.
E, sen kumralsan ben sarışınım.
Evet, bilmiyorum artık. Tamam ya, bu olur ama yani.
Güzel.
Bu güzel.
Abi ne diyorsun? Ben çok arada kaldım. Bak bu mu? Bu mu?
Kafanı karıştırmayayım da bu da var. Ne yapacağız?
Ya gösterme işte. Gösterme yani.
Göz.
Ben...
Tamam oğlum bir dakika şimdi. Kardeşim ver kafa karışmasın. Aslan gibisin. Üstündeki tişört mü?
Tişört.
Bir tişörtten tişört olması dışında bir beklentin var mı?
Yok.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu kadar basit, tamam.
Tamam.
Alıyoruz.
Aldık bitti.
Ee, üyeliğiniz var mıydı?
Ee, benim Premium Gold Kraliçe üyeliğim var. Güzel.
Ee, bende de Elit e, Prenses Sosyete üyeliği var.
Elit Batmanlıları Koruma Derneği üyeliğim var. İndirim oluyor mu abi?
Batman şubemize sormam lazım benim de.
Abi yok sorma sorma. Tamam tamam. Sen bize bir şey söyle biz gidelim abi. Nedir?
He.
Ne diyor? üç yüz mü diyor?
O yok.
Ne la? beş yüz mü diyor?
Yok yok.
Ne diyor oğlum? Ne diyor lan?
Klimayı kapatın diyor.
Nasıl anladın oğlum?
Oğlum ben kaç sene çıraklık yaptım. Sen unutuyorsun galiba. Dur ben hallederim. Abi!
Sen ne dedin?
Ben anlayabiliyorum da konuşamıyorum.
Ya Allah.
Ee, ne kadar?
Ee, on bin sekiz yüz tuttu.
Çok iyi.
Abi ne kadar?
yedi yüz T L.
Çok.
Çok.
Peki Premium karta bir indiriminiz var mı? Olmaz olur mu? Şimdi siz on bin ve üzeri alışveriş yaptığınız için size yedi bin T L'lik bikini tamı tamına altı bin iki yüz T L'ye geliyor.
Ee, aşkım yani kışın da bikiniyi ben bilemedim.
Ay canım yani mevsimden dolayı indirimi mi kaçırayım? Alalım lütfen.
Alalım lütfen çünkü kasa arkası burada.
Buyurun, hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Teşekkürler. Gel, gel,
Çok iyi, çok iyi. Hoşça kalın.
Abi Sen şimdi şuna bir şey söyle de biz alalım gidelim abi. Ne diyorsun? Ne kadardır?
yedi yüz T L.
Ee, son bir şey yapsan.
Yapamam.
Peki fiş vermesen ne olur?
Hapse girerim.
Girsen ne olur abi? Üç beş ay çıkarsın ya. <laughs> Allah Allah.
Oğlum tamam dur, sen anlamıyorsun pazarlıktan, bana bırak. Abim bize altı yüz olur mu?
Olmaz.
Olmaz diyor. Olmadı.
Oğlum tanıyorum dedim, bana bırak dedin ya.
Ne yapayım oğlum?
Abi tamam yap bir şey de alıp gidelim hadi kurban olayım ya.
Hadi be abi.
altı yüz doksan dokuz T L yetmiş beş kuruş poşet hariç.
Aslan abim benim be. Yaptı krallık.
Ha poşet ver. Bu mu krallık lan Allah Allah. Tamam abi kurban olayım ya al. Abi al yedi yüz al.
Oraya bırak.
Bıraktım.
Bıraktım tamam.
Abi kurban olayım televizyon da kapalı. Sen sabahtan beri neye bakıyorsun böyle böyle ya?
Ben boynum tutuk da ondan. Bir şey... Ya yanlış anlamayın yani. Şeyden
Yanlış anlamadık abi. Eyvallah. yedi yüz lira çok iyi.
Eyvallah.
Hadi abi hadi.
Sağ ol. Kolay gelsin abi. Sağ ol.
Lan ne yapıyorsun ya?
Sağ ol. Oğlum ben şeyinden...
Hadi.
bir krem sürsene şu boynuma.
Yok abi krem krem. Hadi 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 hadi.
Ama boynuma krem sür.
Ay neredesin aşkım ya? Neredesin? Göremiyorum.
Aşkım dur pasajdan çıkıyorum pasajdan.
Baktım.
Ha ha ha.
Aşkım buradayım. Gel, gel, gel.
Ne haber?
İyiyim sen?
Oh.
Nasılım? Akşama böyle.
Mükemmel.
<laughs> Çok şıkım değil mi?
Çok güzel olmuş. Alışverişi yaptın o zaman.
Yaptım. Sen de yaptın alışveriş.
Yaptım yaptım.
Oh iyi, artık şu üstündekini atarsın.
Alışverişi bunu aldım öyle yaptım.
Ama bu aynısı.
Hayır yeni sezon.
Ama aynısı.
Tamam da bir koyu daha siyah.
Ama aynısı.
Aşkım tamam uzatma bu işte Allah kahretsin beni bu ya ne yapayım aa.
İyi tamam, ne diyeyim ya.
Tamam. O bayağı iyi bir şeye benziyor ha.
Ben de çok iyi, çok bayağı bir indirim vardı.
Ne kadar tuttu bu? Ne kadar tuttu?
<laughs> Abi çok ucuza geldi.
Tamam ne kadar tuttu?
<laughs> Bayağı bir ucuz.
Ne kadar tuttu?
<laughs> Ucuz.
Ne kadar ucuz?
on yedi bin.
on yedi bin.
Evet. Evet.
Aşkım sen bütün maaşını buna mı verdin?
Hayır, maaşımın hepsini vermedim. İki liram kaldı. <laughs>
Gel buraya. Tasarrufu bilen kadın işte.